Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Son durum, memur ve memur emeklisi maaş zammı ne kadar olacak? Toplu sözleşme, refah payı, seyyanen zam, yüzdelik dilim konusunda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Toplu sözleşme ile memur ve memur emeklisi maaş zammı ne kadar olacak? Memur ve memur emeklileri için devam eden toplu sözleşme görüşmelerinde hükümetin teklifleri ortaya çıktı. Toplu sözleşme kapsamında yapılan görüşmelerde pazarlıklar bu rakamlar üzerinden devam edecek. Şimdi ise gözler görüşmelerin tamamlanacağı tarihe çevrildi. Peki refah payı, seyyanen zam, yüzdelik dilim, son durum nedir? İşte haberin detayları videomuzda değerli izleyicilerimiz. Hükümetin teklifi şöyleydi. 2022'de %5 artı %6 zam, 2023'te %6 artı %6 zam, ayrıca enflasyon farkı. Peki sendikaların teklifi neydi? 2022'de %21, 2023'te %17 zam, %6 refah payı, 600 lira seyyanen zam. Emekli ve memur zammı peki ne zaman belli olacak? Sendikalar hükümetten gelen teklifi genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısında değerlendirecek. Uzlaşı olursa 22 Ağustos'ta zam oranı belli olacak. Anlaşma olmazsa kamu görevlileri hakem heyeti Ağustos sonunda zam oranına karar verecek. Bakan Bilgin'den açıklama gelmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, 2022 yılının ilk 6 ayında %5, ikinci 6 ayında %6, 2023'ün ilk ve ikinci 6 ayı için %6 artı %6 ve enflasyon farklarını teklif ediyoruz. Bu taleplere karşı verilen bir tekliftir. Bunlar müzakere edilecektir. Bu müzakerelerin sonucunda da uzlaşacağımız bir oranda hem enflasyonu kontrol altına alacak bir çizgi içerisinde hem de çalışanlarımızı enflasyona karşı koruyacak bir ücret politikasında karar aşamasına geliriz dedi. Değerli izleyicilerimiz, 3600 konusunda da bir müjde verdi. 3600 ve sözleşmeliye müjde. Bakan Bilgin, sendikaların 3600 ek gösterge meselesinin bu sözleşme sürecinde çözülmesi gerektiği görüşünü benimsediklerini ifade ederek, bu teklifi kabul ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama var. Bu çerçevede devlet bu sorunu çözmek konusunda gerekli çalışmaları yapacak, yapması gerekir diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgilere ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür